Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye temalı evde Türk bayrağı yapıyoruz. İlk önce bir sandığımızı açıyoruz. Bir kırmızı flama alalım. Bir tane tezgah, iki beyaz boya, dört tane de kırmızı boya. Hemen alıyoruz. Aldık. Tezgahımızı koyalım. Açalım. Ve kırmızı flamayı ve beyaz boyayı koyuyoruz. Bu böyle yapıyoruz. Sonra bunu buraya koyup beyaz boyayı alıp çizgi koyuyoruz. Alıyoruz. Artık kırmızı beyazla işimiz bitti. Şimdi bunun incesi var. İncesini de böyle yapıyoruz. Alıyoruz. Koyuyoruz. Alıyoruz. Ve kırmızı boyayı yeniden koyup bir kırmızı çerçeve yapıyoruz. Son kalan kırmızı boyamız ise konuşamadım. Böyle yuvarlağı alıyoruz ve bitiyor. Videomuz bu kadardı.